눈부신 아침의 햇살이 상쾌한 바람을 타고 따뜻한 풀잎의 손길이 반가운 이슬을 타고 꿈꾸죠. 모두가 행복한 꿈을. 낯설지만 두렵진 않죠. 언제나 아름다운 미소가 온 세상 가득하게 한 걸음 한 걸음 그렇게 시작할래요. 작은 내 두 손으로 서투를진 몰라. 처음엔 다 그렇죠. 하나씩 하나씩 그렇게 만들어가요. 사랑을 키워가요. 어두운 밤 지나 밝은 햇살이 날 비출 테니.
Kuraklık.
Açlıktan ölüyorum.
Bütün gün sadece yemek yemeyi düşünüyorsun.
Hı?
Tofu ustasının dükkanını biliyorum. Hemen köşeyi dönünce.
Tofunun karnımı doyuracağını hiç sanmıyorum ama.
Aa, affedersiniz. Aa! Buraya tofu yapmayı öğrenmeye geldik.
Aa, sizi daha önce görmedim. Nereden geliyorsunuz bakalım?
Yemek yapmayı öğrenmek üzere yolculuğa çıktık efendim.
Harika. Bizim tofumuz ülkedeki en iyi tofudur. Öğrenmek istediğiniz ne varsa sorun çocuklar.
<laughs> Teşekkür ederiz.
하늘도 감동하네. 나의 마음 날아서 어디든 가네. 흰 구름 조금씩 춤추며 나를 따라오네.
Yıllardır iyi bir hasat elde edemedik. Bu sene de kötü bir hasat olacağından korkuyorum.
Ama bu çok kötü.
Evet. Duydum ki güneyde durum daha da kötüymüş.
Ha? Ah.
Bunlar da kim? Nereye gidiyorlar?
Sanırım kasabayı terk ediyorlar. Yiyecek bulabilecekleri başka yerlere gidiyor olmalılar.
Onlar için çok üzüldüm.
Hey Janggeum. Bambu korusuna gidip biraz dinlenelim mi, ne dersin?
İyi fikir. Ben de çok yoruldum. Ah, burası serinmiş.
Evet, burası serinmiş. Oh. Ne? Aa.
Ah, bu ses ne?
Ha? Gördün mü?
Hadi gidelim buradan hemen.
Tamam.
Olamaz.
Tuhaf şeyler gördük.
Çok tuhaf bir koruydu değil mi?
Sadece sıradan bir koruydu.
Emin misin?
Ah, bence kuraklık bu kasabada daha ciddi boyutta.
Yağmur yağmalı değil mi Janggeum?
Evet, yağmur yağmazsa yine kötü bir hasat olacak. Ha?
Oradaki kızın nesi var?
Hey, iyi misin? Bir şeyin yok değil mi? Ha? Doktor nerede? Söylesene.
Ne olmuş burada böyle?
Çabuk yardım edin, yardım edin.
Bana su ve tuz getirin.
Ha, peki efendim.
Onun nesi var?
Açlıktan ölüyor.
Açlıktan ölüyor mu?
Bu kasabadaki herkes gibi. Geçen sene hasat kötü olduğu için yiyecek hiçbir şey yok. Bu sene de kötü olursa durum daha da kötüleşebilir.
Yapacak bir şey yok mu? Nasıl olur?
Hadi gidelim. Gidip yiyecek bir şeyler bulalım hemen.
Sanırım yenilebilir her şeyi çoktan almışlar.
Ha, ne? Şu ot.
Bu ot yenmez ki.
Bu doğru değil.
Ha?
<laughs> Bu yenilebilir bir ot. Adı da semizotu. Hatta bu otu ilaç olarak da kullanırlar.
Aa.
O bir dahi, gerçekten öyle.
Ha, kesinlikle.
Bu ot yenilebilir.
Ah, ben bilmiyordum. Gerçekten mi?
Evet. Suda tuzla haşladıktan sonra yiyebilirsiniz. Pekala arkadaşlar, deneyin bakalım.
Bu bitkinin yenebileceğini bilmiyorduk. Artık yiyecek bir şeyimiz var. Teşekkür ederim.
Büyük anne bile yenebilir olduğunu bilmiyordur. Sen bir dahisin.
Büyük anne.
O bizim gururumuz ve eğlencemizdir. Her zaman insanlara yardım etmek için çalışır.
Melek gibi bir insan.
<laughs> Hayır, biz ona büyük anne diyoruz. Çünkü her zaman yanında harika bir kuşla dolaşıyor.
Harika bir kuş mu?
Harika bir kuşu olan bir kadın. <laughs> Onu görmek isterdim. Au, au.
Şaşkın gibi bakıyorsun. Hadi valinin konağına gidelim.
Ha?
<clears throat> Bütün kasaba açlıktan kırılırken valinin ne yaptığına bakalım.
Bizi de bekle, biz de geleceğiz.
Şuna bakın, güvenlik bile yok.
Hey, orada kimse yok mu?
Ha, bu çok tuhaf.
Burada kimse yok.
Hı? Aa. Kasabanın valisi nerede?
Pirinç tarlasına bakın.
Valinin nerede olduğunu biliyor musunuz acaba?
Orada yabani otları yoluyor.
Ne? Kasabanın valisi yabani otları mı yoluyor? Bu da ne demek? Gerçekten çiftçilik yapıyor.
Aa, büyük anne geliyor.
Ne? Büyük annemi... Ah!
Neden yolu kapatıyorsunuz bakayım?
Ha?
Ha?
Janggeum. Yonseng.
Chunk. Chunk.
<laughs>
Oh,
Hoş geldiniz.
Seni çok özledim.
Hoş geldiniz. Çok özledim. Herkes iyi mi?
Demek bu da Tayo.
Büyümüş değil mi?
Tayo.
Büyük annenin sen olduğunu söyleme sakın.
Aslında kasabadakiler bana büyük anne diyorlar, evet. Ama anlamadım. Bununla ilgili bir sorun mu var?
Hayır, demek istediğim bu değildi. Sadece büyüye benzemiyor ama şeye benziyor.
Cesur bir kadına.
Kaba bir kadına.
Komik olan ne?
Hiçbir şey, hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Siz Chang'ın saraydaki arkadaşları olmalısınız.
Baba.
Ne?
Ha, İnanamıyorum. Vali senin baban mı?
Ne yani? Şimdi valinin kızı gibi görünmüyor muyum?
Hayır, öyle demek istemedik.
<laughs>
Önünüzde şapka çıkartıyorum. Çok onurlu bir davranış efendim.
Bu sene kötü bir sene ve insanlar da aç. Devlet görevlisi olduğun için oturup durumu seyretme hakkın yok.
Çok etkilendim efendim, gerçekten.
Biraz önce devlet memurlarını cezalandırmaktan bahsediyordu.
Biz pirinç yardımı bekliyoruz.
O, pirinç yardımı mı?
Sanırım bugün veya yarın gelir.
Ah, bu çok güzel.
Evet askerler, şuradaki dağ aşmamız gereken son dağ. Pirinci teslim edene kadar dayanın. <laughs> Dağılmayın askerler. Pirinci mutlaka koruyun.
Bir sakıncası yoksa birkaç günlüğüne burada kalın. Yeterince odamız var.
Teşekkür ederiz.
İlk defa bir devlet ofisinde yatacağım.
Hey!
Aa, ne oldu?
Hey, ne oldu? Söylesene.
Yardım pirinci.
Sakın bana... Yardım için gönderilen pirinç nerede?
Haydutlar aldı.
Ha, buna inanamıyorum. Şimdi açlıktan öleceğiz.
Kilerde yedek yiyecek yok mu?
Hepsini kasabadakilere dağıttık bile. Siz neden buralara kadar geldiniz kızlar?
<laughs> Yemek yapmayı öğrenmek için ülkeyi geziyoruz.
Hay bu çok güzel Janggeum, harika.
Saray mutfağından öğrendiklerimden çok daha fazlasını öğreniyorum. Yiyecekleri tabiattan elde ettiğimizi öğrendim. Aa, bir dakika, bir fikrim var.
Nedir?
Tabiat. Buraya gelirken bambu korusundan geçtik. Belki hala bambu filizi vardır diye düşünüyorum.
Aklından bile geçirme. Bambu korusuna giremezsin bile.
Oradan çıkmak imkansız. Bir kere girersen bir daha çıkamazsın. Yakın zamanda bir adam gitmişti ve bir daha geri dönmedi.
Ne? Yardım için gönderilen pirinç çalındı mı dedin?
Evet majesteleri, haydutlar tarafından soyulmuşlar.
Biz konuşurken insanlar açlıktan ölüyor. Bir şeyler yapmalıyız. Janggeum'u çağırın hemen.
Baş üstüne efendim.
Kraliçem, yine mi yulaf lapası var?
Bunu krala götür hemen.
Ama ben...
Sana hemen dedim, anladın mı?
Peki efendim. Ah. Ah.
Sangun Han, duydum ki artık kraliyet masasına özen göstermiyormuşsunuz. Ama bu kadar ciddi olduğunu bilmiyordum. Masada sadece mısır lapası ve soya sosu var.
Ama efendim ben...
Artık kraliyet sofrasını tek başına hazırlayacaksın.
Tamam efendim. En iyi yemekleri pişireceğim. En pahalı baharatları kullandım. Ve etin kokusunu örtmek için karabiber kullandım. Aynı zamanda çok güzel kokuyor.
Hayır, bunların hiçbirini yiyemem.
Ha, majesteleri, bir hata mı yaptık acaba efendim?
Belki farkında değilsiniz ama şu gerçeği anlamak zorundasınız. Etrafta insanlar açlıktan ölüyor.
Özür dilerim majesteleri, affedin lütfen.
Sadece bir kap lapayla Samsung Han bana insanların nasıl iyileştiğini gösterdi. Şimdi hemen bu sofrayı kaldırmanızı istiyorum. Bundan sonra benim yemeklerimi Samsun Han hazırlasın. Beni anladınız mı?
Tamam majesteleri, nasıl isterseniz.
O bir kral. Nasıl olur da sadece bir çorbayla yetinir?
Şimdi ne yapacaksın peki? Sangun Han artık mutfağın başında olacak.
Sangunan şu anda en sevilen aşçı olabilir ama bu çok uzun sürmez. O daha bir çırak bile yetiştiremedi. Janggeum'un kasabalarda, köylerde sokak sokak gezindiğini duydum. Bu demek oluyor ki Janggeum'dan da umut yok, öyle değil mi?
O kolay pes edecek bir insan değildir.
Ne dedin sen?
Janggeum, hadi gidelim buralardan lütfen.
Burada bambu filizleri olmalı. İnsanlar açlıktan ölürken oturup seyredemeyiz. Öyle değil mi?
Evet haklısın ama yine de...
Peki bir şey soracağım. Bambu filizleri yenebilir mi?
Evet, bambunun filizleri yumuşaktır. Yiyebilirsin.
İyi.
Sence senenin bu zamanı bambu filizi var mıdır?
Göreceğiz.
Bir filiz bile bulamadım. Hepsi ne kadar da büyümüş.
Ama aramaya devam etmeliyiz.
Burası çok ürkütücü.
Merak etme, Suro bizimle olacaktır.
Tabii ki. Ben varken güvendesiniz. Merak etmeyin çocuklar.
Ya bir terslik olursa?
Koca adam oldun artık. Tersliklerden korkuyor olamazsın.
Hadi gidelim buradan.
Bu bambu korusu çok büyük olmalı.
Evet, haklısın. Sınırsız sanki.
Ay, biraz dinlenelim ne olur. Çok yoruldum.
İyi fikir. Bence de öyle.
Mok Mok şurayı kazsana, acıktım. Belki bambu filizi vardır ha?
Tayo, sen de kazmaya başla hadi.
Aferin sana Mok Mok, aferin.
Tayo hadi sen de hadi.
<laughs> Hadi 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 hadi. Mok Mok bir şeyler bulabildin mi bari? <laughs>
Sanırım burada filiz yok.
Bence biraz daha aramalıyız.
Hadi geri dönelim. Burada filiz falan yok.
Saçmalamayın. İnsanların açlıktan ölmemesi için biraz daha çaba göstermeliyiz.
Ya bir hayalet gelirse? Hı?
Bakın.
Ay olamaz. Ay, çok korkuyorum.
Janggeum, lütfen hemen geri dönelim.
Tamam, dönelim o zaman.
Bu bambu korusu kocaman bir yer.
Ben söylemiştim. Bu bambu korusunda tuhaf şeyler oluyor.
Biz buradan çıkabilecek miyiz Janggeum?
Tamam ama geldiğimiz yoldan geri dönüyoruz.
Uzun zamandır sessizsin. Ne oldu?
Ne? Yok bir şey. Önemli değil.
Çok fazla korktuğun için susuyorsun, öyle değil mi?
Hiç de bile öyle bir şey yok dedim sana.
Aa! Çok iyi bir dövüşçüymüşsün. Sanırım bazılarına karşı koyamıyorsun.
Ne? Ne oldu? Çukurlar. Monk Monk ve Tayo'nun açtığı çukurlar bunlar.
Dönüp dolaşıp aynı yere gelmişiz.
İşte bak. Ne? Birileri bizimle oyun oynuyor. Ha.
Çok korkuyorum Janggeum.
Sen korkulacak bir şey yok. Bunlar sadece hayal ürünü. Korkma.
Evet, doğru söylüyor. Korkmana değer bir şey yok.
O ne? O ne?
Sadece tuhaf şeyler gördük bugün.
Korkmayın demiştim, gördünüz mü?
Bu da ne? Sadece bir yılanmış.
Tamam, ben hallederim. Aa! Hı? Hı?
Kılıcı muhteşem kullanıyorsun.
Yılanı ıskaladı ama gördün.
Iskaladı değil mi? Evet.
Ah, ne oldu böyle?
Nedir o?
Ne oldu dostum, nedir o?
Ne? Bana soru sormayın, tamam mı?
Burada bir çiçek bahçesi olacağını hayal bile edemezdim.
İnanamıyorum, bu kara buğday.
Ha, yani yiyebiliriz değil mi? Aa, o da ne öyle?
Bu da nedir? Ay.
Hiçbir şey anlamadım.
달님을 닮아 어둠에도 수줍은 빛을 띠고 있는 달빛 너울에 무너지는 씻겨내리며 가지리요 가지리요 하늘 빛날개 아니 되어 아니 되어 뜻은 꺾이지 마오.